Evet, bildiğiniz üzere e, Sayın Belediye Başkanımız tekrar e, ikinci döneminde aday. İnşallah biz de beş yılda yaptığı güzel hizmetleri tekrar ikinci beş yılda yapacağına eminiz. Biz Körfez Teşkilatı olarak hazırız ve kararlıyız. Zaten belediye, belediye dediği zaman aklımıza AK Parti Belediye geliyor diyorum. Tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hepinize sevgi, saygı, hürmetle selamlıyorum. Sağ olun.
Evet, öncelikle açılışını gerçekleştirdiğimiz seçim irtibat büromuzun Taşköprümüze, köylerimize, körfezimize, ilçemize, memleketimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Açılışını gerçekleştirdiğimiz ilk seçim irtibat bürosu. Bu da ne demek oluyor? otuz bir Mart seçimlerinin ilk adımını, meşalesini Taşköprü'den yakıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Köylerimizin her birinde bugüne kadar yüzde yetmişlere, seksenlere, hatta doksanlara varan bir destek aldık bugüne kadar. Böylesine güçlü destek için tüm köylülerimize, Taşköprülerimize sonsuz şükranlarımı arz ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hem Kocaeli'mizde hem de Körfez'imizde birbirinden değerli, birbirinden kıymetli eser ve hizmetlerimizi gerçekleştirdik. En büyüğünü de kırsal kesimlere yaptık. Hem Tarım Bakanlığımız, hem Kocaeli Büyükşehir Belediyesi, hem de Körfez Belediyesi olarak bizler. Mazot desteğinden sertifikalı tohum desteğine, aşılama, küpeleme desteğinden gübre desteğine, fidan desteğine, fide desteğine, yine en önemlisi özellikle bu dönem gelen doğalgaz çalışmaları. Ne diyorduk? Şehirde ne varsa hedefimiz köyde de aynılarını yapmak. Cumhur İttifakı'nın adayı olarak bize ve meclis üyelerimize. Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nde de inşallah Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doçent Doktor Tahir Büyükakın'a inanıyorum ki en güçlü desteği Taşköprümüzden alacağız. Buna yürekten inanıyorum. Körfezimizi, Kocaeli'mizi Türkiye yüzyılı şehirleriyle buluşturacağız.